Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul Hac bölümü hadisi şeriflerini okuyoruz. on dördüncü baba müellifimiz başlık koymamış. Babun şeklinde bir bab. bin beş yüz otuz iki nolu hadisimiz. Kâlel müellif el imam Muhammed ibn İsmail el Buhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Müellifimiz kitabın müellifi, Sahih-i Buhari yazarı, musannifi İmam Buhari'ye Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Onunla beraber bize de dünya ahiret rahmet eylesin. Haddesena Abdullah İbni Yusuf Kale akhbarana Malik an Nafi' an Abdullah İbni Umar'a radıyallahu anhuma. Abdullah İbni Ömer'den rivayet edilen silsile zehebiye dediğimiz altın zincirle rivayet edilen e, hadisi şerif Buhari'ye göre Malik, Nafi İbni Ömer kanalıyla rivayet edilen hadisler en sahih, en muteber hadis-i şerifler oluyor. Gerek hafıza gücü, gerekse güvenilirlik açısından e, İmam Buhari'nin diğer sahih hadislere göre daha çok tercih ettiği senet. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enâha bil bathai bi Zilhuleyfe. Zülhuleyfe'de batha taşlık bir yer. Orada devesini çöktürdü. Fesalla biha, orada ihram namazı kıldı. Ve kâne Abdullah İbni Umar'a radıyallahu anhuma yef'alü zâlik. Abdullah İbni Ömer de böyle hareket ederdi. Medine dışında yedi sekiz kilometre mesafede Zülhuleyfe denilen mikat. Bugün orada mikat mescidi var. Medine'den Mekke'ye gelenler umreye niyet ederken bu mikat mescidinde niyet etmektedirler. Hacca gelenler Medine'den veya o Medine'den daha uzaklardan gelip Medine'den geçenler yine Zülhuleyfe denilen bu mikat bölgesinde ihrama girmekte, iki rekat namaz kılmakta, lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek telbiye getirip niyet etmektedirler. Yani e, Hil bölgesinin sınırı oluyor. Mekke-i Mükerreme'ye yaklaşık dört yüz kilometre mesafe, Medine-i Münevvere çıkışında Zülhuleyfe. Medine'de bulunan herkesin gayet bildiği güzel bir mescit, abdest alma yerleri, şöyle bugün ağaçlık vesaire. Orada e, niyet ediliyor ve ondan sonra ihramlı olarak Mekke'ye kadar lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek yola devam ediliyor.